Yaklaşık yirmi yıldır Diyarbakır'da simit satıyorum. iki bin sekiz iki bin on arasında iki yıllık inşaat bölümünü bitirdim. iki bin ondan sonra da işte K P S S, şimdiye kadar hep simit satarak K P S S çalıştım. Ana babama baktım. Hiç evlenmedim. Eğitim hayatımı da hiç aksatmadım. seksen bir nokta üç yüz yirmi bir puan aldım. Beyoğlu Göz Eğitim Araştırma Hastanesi'ne atandım. Atama gelmeyince hep hüzün olunca artık ina-, insan inan-, inanası gelmiyor. Yani gerçekten gelmiyor. Arkadaş bana linki gönderince inanmaya başladım. Linki göndermeyene kadar da inanmadım. Atamaya arkadaşım tercihlerimi yaptığı için o baktı. Sonuca hep ben bakarken şey oluyordu. Nasıl? Hani ben bakarken hep olumsuz gelince ben bu sefer arkadaşıma dedim sen bak. E, o olumlu sonucu verince ben şaşırdım. Lise arkadaşım diye. Beraber diye ben yapayım evde dedim yaptım. Bu sefer sen tercihlerini ne yapmışsan ben ikindi de aynısını yap. Allah'a çok şükür geldi. Sevindim. Ne diyeyim, evraklar, evrakları, evrakları toplamaya çalışıyorum. Gideceğim işte. Vallahi nasıl diyeyim, insan uçması geliyor. Uçması geliyor. Yani, yani bu yaşa kadar üç, kaç yıl, on beş yirmi yıldır gelmeyince insan ne diyeceğini şaşırıyor. Hani gelince herkes şaşırdı. Ailem hepsi, herkes kardeşlerim inanmadı. Hani yani hiç kimse inanmadı gerçekten. İnsan selam vermiyor. İnsanlar hep selam vermeye başladı. Yani herkes aramaya başladı. Hep çalış, hep olumsuz sonuç gelince artık iki bin yirmi dörtte insan inansın gelmiyor gerçekten. Arkadaşım atınca ben şükür ettim. Dedim ki sen bana uğurlu geldin. Vallahi bundan sonra ne yapacağım? Bir Allah'ın izniyle yani şey, asaleti alana kadar belki hani mühendisliğe çevirme ya da bir bölüm daha okumayı düşünüyorum.